Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Dolu dolu bir gündem diyemeyeceğim ama N B A'ye bakacağız. Bunu söyleyelim. N B A'den bir kupon oluşturacağız. Dünya Kupası elemeleri Avrupa'da birinci eleme turu heyecanı var. Buraya değineceğiz. Dünya Kupası elemelerinden iki maçla ilgili görüşlerimi hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım ama Dünya Kupası elemelerinden çok verim alamayız dostlar. Umarım tabii ki tahminlerimiz başarılı olur ama çok güvenmediğimi baştan söyleyeyim. Çünkü rotasyonlar çok karışmış durumda artık. O kadar çok takım var. O kadar çok takım, o kadar çok oyuncusundan mahrum durumda ki yani çok gereksiz bir pencere bence, çok. Ergin Hoca'nın dediği gibi, Ergin Ataman'ın dediği gibi Eurobasket'te final oynayan Türkiye burada ikinci sınıf, üçüncü sınıf diyebileceğimiz takımlarla Dünya Kupası elemeleri için mücadele ediyor ve pek çok oyuncusundan da yoksun bir şekilde mücadele ettiği için bu takımlarla kafa kafaya duruma geliyor maalesef. Biraz karışık bir sistem. FIBA ile Euroleague'in arasındaki anlaşmazlıklara dayalı ve N B A'den de oyuncu gelmemesiyle alakalı zaten sıkıntıların devam ettiği bir sistem. Her neyse, şu N B A maçlarına bir bakalım. Pe-, Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Boston Celtics, Detroit Pistons, Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves maçlarını gündeme alırız. Türkiye Bosna Hersek karşılaşması ile Gürcistan-Ukrayna mücadelelerini kombine ederiz. Videoyu keyifle izlemenizi tavsiye ediyorum. N B A'den özellikle bir şeyler çıkartabileceğimizi düşünmekteyim. İçeriğimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin diyeyim. Boston Celtics Detroit Pistons maçı ile gündeme gireyim. T D Garden'da saat birde oynanacak bu mücadele. İki takım da formda. N B A kupasında ise Detroit daha iyi bir giriş yapmış durumda. Boston üç maçta bir galibiyet alabildi sadece. Fakat Boston ligde kazanma alışkanlığını artık edindi. Yeniden kazanan bir takım haline geldi diyebiliriz. Detroit Pistons ise bu sezon beklentilerin fazlasıyla üstüne çıktı. Ya bu takım daha iki yıl önce ligin dibine demir atmış bir takımdı. Şimdi geldikleri nokta gerçekten müthiş bence. Fakat Boston Celtics tabii ki kadro kalitesiyle rakibinden çok daha güçlü olduğunu bizlere net bir şekilde göstermekte.
Şimdi şöyle bir bakalım dostlar. Boston Celtics çıktığı son karşılaşmada Orlando Magic karşısında yüz otuz sekiz yüz yirmi dokuz ile kazandı. Bu mücadelede Jaylen Brown'un otuz beş sayısı vardı. Anfernee Simons'ın yirmi üç sayısı vardı ki Simmons'ın ben Boston Celtics'in dengesini negatif yönde değiştiren oyuncu olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani takıma geldiğinden bu yana bu takım biraz sallantıya girdi diyebiliriz. Derrick White ve Payton Pritchard da yine çift haneli skor katkısı veren isimlerdi Boston Celtics adına. Bu mücadelede ben Yeşillerden, Boston Celtics'ten yana yer alacağım. Evlerinde handikap desteği ile ev sahibi avantajıyla Boston Celtics tarafında yer almak en doğru tercih. Artı beş buçuk handikaptan maç sonucu bir diyorum. Kaybetseler dahi altı sayı fark yemeyeceklerini düşünüyorum. Oklahoma City Thunder Minnesota Timberwolves ile karşı karşıya geliyor. Paycom Center'daki bu mücadele üç buçukta başlıyor. N B A kupasında Oklahoma iki maçta iki galibiyet alırken Minnesota üçte iki yaptı. İki takım da bu kupada iddialı olduğunu göstermiş durumda. Ama Minnesota son dönemde biraz düşüşte. Şimdi şöyle bir bakacak olursak Timberwolves cephesinden bu mücadeleye. Çıktıkları son iki maçı kaybetmişlerdi. Ki burada da Sacramento ve Phoenix gibi çok da güçlü diyemeyeceğimiz takımlara karşı alınan mağlubiyetler vardı. Biraz özgüven kırıcı mağlubiyetler vardı dostlar. Diğer tarafta Oklahoma City Thunder kazanmaya devam ediyor. Bir şampiyon havasında oynamaya devam ediyor. Portland Trail Blazers'ı farklı mağlup etmişlerdi son olarak. Bu mücadelede Oklahoma tarafında yer alacağım. İlk yarıdan öne geçerek net bir galibiyet almalarını bekliyorum. Birden bir tercihini değerlendirmelerinize sunuyorum. İkilimizi oluşturduk. N B A kuponumuzu sizlere sunduk. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Gürcistan-Ukrayna karşılaşması ile devam edelim. yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadelemiz. Şimdi Gürcistan bu sezon Eurobasket'te, bu yaz ayında Eurobasket'te fena iş başarmadı. Özellikle İspanya'ya karşı aldıkları galibiyet dikkat çekmişti. Fakat şimdi o takımdan tabii ki önemli isimler N B A'de oynadıkları için bu pencereye gelemiyor. Yine de başta Shengelia olmak üzere pek çok ismin gelebileceğini tabii ki ön görmekteyiz.
Zikic'in takımı aslında iyi de bir hava yakalamış durumda. Ukrayna'dan da daha kaliteli bir ekipler her ne kadar B sınıfı kadrolarıyla burada mücadele edecek olsalar da. Sertliğin üst düzey olmasını beklediğim bu karşılaşmada Gürcistan'ın favori olduğunu düşünüyorum. Evlerinde kazanacak güçleri var. Maç sonucu bir denenebilir. Oranlar, handikaplar henüz açık değil. Maç sonucu birinin oranı tatmin edici olmazsa birden bir tercihine de yönelebilirsiniz. Biraz keyifsiz bir şekilde videoyu anlatıyorum. Bunun nedeni de izlenme sayımızın düşüklüğü dostlar. Motivasyonumuz düşüyor izlenme sayısı düşünce. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Ve son maçımız Türkiye Bosna Hersek diyelim. yirmi bir sıfır sıfırda Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak bu karşılaşma. Millilerimiz Sırbistan ve İsviçre ile birlikte Dünya Kupası'na gitmenin hesaplarını yaptığı bir grupta. dört takımdan üçü üst tur biletini alıyor zaten burada. Tabii Alperen'in başta olmak üzere pek çok önemli ismin milli takıma katılamayacak olması, Euroleague fikstürüyle çakıştığı için Ergin Ataman yönetiminde değil, Yakup Sekizkök ve Ender Arslan yönetiminde takımın toplanması. Tabii ki Ergin Hoca takıma katılacak. Bu maçta takımın başında olacak ama Panathinaikos Partizan maçında Panathinaikos'un başında olduğu için Ender Arslan ve Yakup Sekizkök takımın başında ilk idmanları yapmışlardı. E, kadroya baktığımızda yaz aylarındaki kadrodan birkaç değişiklik olduğunu görüyoruz. Tarık Biberovic var. Shane Larkin'in yine sakatlandığı maalesef bu dönemde Tarık Biberovic'in takıma yeniden katıldığını görüyoruz. Bunun dışında işte Yiğit Onan bence performansıyla ön plana çıktı ve milli formayı hak etti. Onun performansını merakla bekliyoruz. Bakalım. Yine bence keyifli bir milli takım bizleri bekliyor. Bosna Hersek de o Kikanovic döneminde, Kikanovic'in olduğu dönemde, o pick and pop oyunlarıyla oynadığı dönemde çok böyle bu pencerelerde etkili olan bir takımdı ama şu anda tabii ki benzer şeyleri söyleyemiyoruz. Dzenan Musa'nın da yokluğunda. Evet, Eurobasket'te fena iş başarmadılar ama biraz şansları da bence yanlarındaydı. Özellikle kazandıkları bir Yunanistan maçı var akıllara gelen. Fena bir takım değillerdi ama millilerimize diş geçirebilecek güçte değiller şu anda. Bu karşılaşmada Türkiye'nin ilk yarıda öne geçip net bir galibiyet almasını bekliyorum. Birden bir tercihini değerlendirmelerinize sunuyorum. Oran tatmin edici olmazsa handikaplara bakabilirsiniz dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.